Başladık. Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim ve bugün yanımda her zamanki gibi Mustafa var.
Mustafa var.
Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi Mustafa. Evet, o ortaya.
Arkadaşlar yeni mikrofon aldım. Sesim artık çok güzel gelecek. Hem de o bu, bu kanala ben de ortak oldum.
Tamam. Evet.
Yani şu anda videoda mıyız?
Söylemeyecektin keşke. Dün söylemeseydin biz onun açıklamasını yapardık.
Ha tamam aynen. Vlog'da falan.
Neredesin?
Şu anda ortada bir tane topluyorum.
Benim kasıyor ya, oynuyorum hemen.
Ne kanka?
Adamı aşağı attım, lava attım adamı.
Tamam. Fena.
Ortada mısın?
Ortadayım.
Ben de.
Ortadayım şu an bir adam. Aa, oğlum tam da seni, tam da seni öldürecektim ha.
Benim lan o benim.
Gel sana item vereyim.
O elmas kılıcım oldu.
Benim zaten vardı. Kanka bak geri attım itemleri.
Al sana item atayım. Neredesin?
Oğlum ben önündeyim zaten.
Oha.
Hadi.
Bekle ya bir.
Tamam dostum sen topla.
Nasıl diyor bana toplayıp.
Aynen. Bir dahaki bölümde Rush oynarız.
Bekle bekle. Ha?
Bir dahaki bölümde Rush oynarız.
Evet. İnşallah videonun sesin iyi gelir. Neredesin?
Şu anda şeydeyim. Türkiye'de. Değil mi?
O oyunda neredesin? Kaybettim seni.
Oğlum ben seni görüyorum.
Hani?
O ortadan aşağı insen göreceksin beni. Arkandaki arkandaki merdiven.
Hangi aşağı? Ha, o alan bir ok attı bana.
Kim?
Hı.
Adres ver.
Adı mı? Ne diyor?
Sen kimin ok attığını gördüm. Sıçtım çarpma bekle. Geliyor ibne. Yürü lan dalak şu mala.
Neredesin?
Şu mala, mala vuruyorum. Oho öldürdüm.
O alan ne ara gittin oğlum?
Kanka sana karışıyordu ben de ve diamond set oldum.
Evet, bana da item atsana.
Al.
Tamam, şu yaşanır mı?
Lan okul geri ver. Neyse boşver sen de kalsın.
Vereyim mi? Bende ok var.
Kaç tane var?
yirmi iki.
Bende bir. Şey pardon bir değil. Dokuz. Ver. Bir tane.
Oğlum atma lan artık üstümü.
Atmıyorum ki abi.
İyi.
Onu ben çok önceden atmıştım.
Ha, neredesin?
Şu anda yani biraz etrafa bakarsan göreceksin beni.
Gel ok atayım mı?
Yayın var mı? Ha, ok at at. Ok at at.
Gel.
Ok at at. Fena oldu.
Geç şuraya. on bir on bir paylaş.
Benim yirmi tane.
Aşağıya insek çıkamayız.
Kanka benim şu anda yirmi tane var.
Gel gel abi, şu demirden aşağı inelim.
Demir köprüden mi?
Evet. Demir bloklu köprüden. Arkadaşlar bu video yılbaşı özel.
Aynen.
Herkese herkese mutlu yıllar.
Herkese iyi seneler. Mutlu yıllar, iyi seneler.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
Lay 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 lay. Mutlu yıllar.
Aa, Allah. Ne yapıyorsun?
Buradan hepinizi seviyoruz, öpüyoruz. Mucuk mucuk. Mucuk mucuk.
Bu çok tehlikeli bir yol, baksana. Şimdi bir şey geçeceğim.
Oğlum bayağı tehlikeli.
Bak bak beni gördün mü?
Aa dur geliyorum yana, bekle, beraber geçeriz.
Ben ben geçemem, belki kasıyor da.
Ben geçemem o zaman, sen bekle, kendini hiç boşuna tehlikeye sokma. Oğlum benim ender incim vardı lan.
Ne yaptın? Adamın üstüne mi kullandın? Of abi burası çok tehlikeli.
Ben geçtim.
Oha. Başka var mı Ender incisi?
yedi tane daha var.
Oğlum bana niye atmadın? Düşersin bir de. Atlama atlama.
Buradan sana gelir.
At bana Ender incisini.
Buradan sen gelir mi sana?
Oha gelmedi, boş ver. Deniyorum hadi. Bende blok var, blok koydum.
At dur, atma atma. Aa aynen lan. Al işte bak şimdi atıyorum izle.
Oğlum kaç kaç. Sakın kırma bloğu. Ya at at.
Oğlum tam dört beş tane dört beş tane resmen boşa gitti biliyorsun değil mi?
Heh geldi tamam. Dikkat et. Biliyorum. Karpuzlarım da boşa gitti.
Neyse bana ender inci bo ender incisi borcun var.
Olsa sen
Yani neyse gel e, bulunduğu zaman elinden ödersin.
Burada şey var. Chest.
Oğlum ben bayağı chest açıyorum şu anda. Oho.
O chest'i açtın mı?
Ben bir tane açmıştım orada. Bakayım.
Ben görmedim biraz şimdi.
Orayı açmıştım ben.
A a a. Şimdi var. Bunun altına yılbaşı müziği koyalım hafiften.
Aynen aynen. Oo sana yay buldum.
Oo bana yay buldum gel sana.
Gel.
Oo bana yay buldum. Görünüm sağ.
Diamond Diamond üstü attım.
Gel. Eyvallah.
Bir şey değil. Yani önemli değil yani, görevimiz bu.
Görevimiz tehlike.
Aynen. Görevimiz kezbanları öldürmek. Dünyayı kezbanlardan kurtarmak.
Lavlı mavlı bilmiyorum.
Lavlı mavlı dünyada.
Aynen aynen. Ya az önce bir tane kezban görmüştüm, onu birazdan öldüreceğiz. Ortaya ışınlandığımız zaman.
Kezban style
<laughs> Burası Kezbaniye.
Burası Kezban yer.
This is Kezbaniye. Aa ortaya.
Allah.
Ulan az önce içime doğmuş galiba, baksana. Burası dur bana da alma. Nerede?
Oğlum biz iki kişi mi kaldık?
İmkansız.
Hadi dur bakalım.
Dur ben bir hileye açayım bakayım. İkimiz kalmışız kanka.
Ha?
İkimiz kalmışız.
Tamam. Dur bekle. Bekle bekle. Dur bekle. Dur bir dakika. Evet hadi.
Başlayalım mı? Belki bir ye- yemek yiyeyim ondan sonra.
Böyle. Tamam. Ya bakma o zaman.
O kaç tane okun var?
Kaç tane mi? on bir.
on mu?
on bir.
Gel sana biraz ok vereyim. Bende kırk bir tane var.
Gel.
Chest'e bak lan, chest'ler yenilenmiş galiba.
Hayır. Ha dur ben o zaman set alayım. Seslere bakalım. İyi mi eksik mi? Ha ben elmas seçmişim. Hani oğlum?
Gel koş, arkama ok attım gel. Al şunları.
Tamam.
Düşmanıma item veriyorum, Allah kahretsin. Düşmanıma.
Evet.
Ok atma, aşağı düşüyorum onu.
Benim videodan dolayı böyle bir şey.
Kasabilir.
Aynen. Lan kasıyor zaten. Abi daha bir şey bulamadım. Allah Allah Allah. Sen kazandın ya. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben İbrahim.
Ben Mustafa.
Hoşça kalın.
Bizler hoşça kalın, bizimle kalın falan.
Ye- mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.